Değerli takipçilerim, Ankara'nın bu mis gibi kış güneşinden herkese merhaba. Bugün biraz Azerbaycan diplomasisini şöyle bir masaya yatıracağız. Kanalımın sıkı takipçileri elbette çok iyi bilirler ki oynatma listelerinde birçok Azerbaycan diplomasisi, Azerbaycan'ın uluslararası ilişkilerine dair içerikler, videolar var. Lütfen onları yeniden gözden geçirin ve o oynatma listelerine bugün yeni bir içerik daha ekliyoruz bu şekilde. Bildiğiniz gibi Azerbaycan ve bulunduğu coğrafya Kafkaslar son derece önemli. Hazar coğrafyasını da, Hazar Gölü'nü de aynı şekilde kucaklayan önemli bir coğrafya ki Kafkaslar Hazar Gölü ile Karadeniz arasında önemli bir stratejik geçici bizim için e, ifade ediyor. Geçmişten bugüne Azerbaycan diplomasisinin sadece bulunduğu bölgede değil küresel etkilerinin de giderek arttığını ifade edelim. Özellikle Azerbaycanlı kardeşlerimiz ve Azerbaycan Kahraman Ordusu'nun İkinci Karabağ Savaşı'ndan sonra elde ettiği alanda, sahada elde ettiği askeri başarı ister istemez Azerbaycan'ı diplomatik bir güç olarak da sadece bölgesinde değil küresele de etki edecek boyutta ilerletti. Azerbaycan sadece yine bölgesinde değil, gerek Avrupa gerek Atlantik ötesi diplomasisi ve Orta Doğu'nun en önemli ülkeleriyle, örneğin Mısır, İsrail ve Körfez ülkeleriyle yakından ilişki. Kapı komşusu İran'la da ilişkileri her ne kadar temkinli ve ölçülü, mesafeli de olsa günümüzde iyi gidiyor gibi görünüyor. Elbette Ankara diplomasisinin de bunda teşvikleri ve e, yönlendirmeleri de e, azımsanmayacak e, derecede. Azerbaycan bildiğiniz gibi bin dokuz yüz doksan birdeki bu Birinci Karabağ Savaşı'ndan sonra büyük acılar yaşadı. Binlerce Azerbaycanlı kardeşlerimiz, oradaki atalarımız, büyüklerimiz yalın ayak bir şekilde anakara Azerbaycan topraklarına yaralı acılar içinde trajik bir şekilde dönmüştü. İkinci Karabağ Savaşı bu dönüşü bahara çeviren ve onların e, o yalın ayak Azerbaycan topraklarına dönen e, çok değerli insanların, çocuklarının, e, torunlarının büyük bir zaferiydi aslında. İkinci Karabağ Savaşı'ndan sonra Azerbaycan bölgesinde var olmasını da kanıtladı. Peki Azerbaycan diplomasisi bugün ne durumda? Şöyle bir ona bir e, ayrıntılı bir şekilde e, bakalım isterseniz. Biliyorsunuz Azerbaycan yine az önce söylediğim gibi sadece bölgesinde değil birçok Avrupa'nın birçok ülkesiyle de yakın temas halinde. Örneğin İngiltere ile her ne kadar ilişkileri çok sıkıntılı olsa da, inişli çıkışlı olsa da, istediğimiz düzeyde olmasa da Paris'le de ilişkilerinin olduğunu ifade edelim. Ama İngiltere ile ayrıca önemli ilişkileri var. E, Haydar Aliyev döneminden günümüze e, kadar.
Peki Azerbaycan hem Amerika'yla hem de İberya Yarımadası'nı oluşturan İspanya ve Portekiz'le de çok yakın ilişkileri olduğunu yine ifade edelim. Ancak burada özellikle İngiltere ile istihbari, askeri ve diplomatik açıdan birçok yakın ilişkileri Bakü ve Londra'yı onlarca yıldır birbirine bağlayan önemli bir ilişki biçimi olduğunu, olduğunu da yine ifade edelim. Bunun dışında Orta Doğu'da elbette Azerbaycan'ın olmazsa olmaz müttefiki ve stratejik ortağının İsrail olduğunu da etkileyelim. Azerbaycan bir taraftan İran'la, bir taraftan İsrail, Körfez'le, bir taraftan Avrupa'nın önemli güçleriyle ilişkilerini devam ettirirken Kafkasya coğrafyası ve Orta Asya'yla da ilişki biçimlerini en yüksek düzeyde tutmaya çalışıyor. Örneğin bildiğiniz gibi dün e, Türkiye'mizde, başkent Ankara'mızda Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan'ın da öncülüğünde e, Türkiye ve Azerbaycan ve Özbekistan arasında üçlü bir platform toplantısının ikincisi gerçekleştirilmişti. Daha önce bu ilk platform Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te gerçekleştirildi ve üçüncü, bu platformun üçüncüsü de Azerbaycan'da, Bakü'de yapılacağı kararlaştırıldı. Bakü aslında Kafkasya diplomasisinin merkezi haline geldi. Nasıl ki Körfez'de şu anda Abu Dhabi ve Abu Dhabi ve Doha, Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar bu noktada Körfez diplomasisinde öne çıkıyorsa, özellikle biliyorsunuz Birleşik Arap Emirlikleri bunu kimseye bırakmak istemiyor. Körfez'de önemli bir diplomatik merkez. Bakü'de, Kafkasya'da ve Kafkasları aşacak şekilde önemli bir diplomatik merkez haline gelme yolunda. Bildiğiniz gibi Birleşmiş Milletler aynı zamanda iklim konferansının Bakü'de tekrar yapılacağı e, kararlaştırıldı. E, sonrasında yine bu e, yine üç artı üç formülü var biliyorsunuz Kafkasya'ya yönelik. Kafkasya'nın üç küçük o e, cumhuriyeti Azerbaycan, Gürcistan ve Ermenistan'ın içinde olduğu, Türkiye, Rusya ve İran'ın da desteklediği üç artı üç işbirliği platformunun da öncü ülkelerinden biri Azerbaycan. Aslında Azerbaycan hem enerji nakil hatları yolundan hem diplomatik açıdan hem de askeri hareketlilik açısından son derece stratejik ve jeopolitik önemini koruyor. Konjonktür ne olursa olsun Azerbaycan diplomasisi bunun üzerinden gelmek zorunda ve bu şansı fırsata çevirmek zorunda. Günümüzde de uluslararası ve bölgesel zirveler ve işbirliği platformlarında Bakü diplomasisinden geçtiğini de ifade edelim. Azerbaycan'ın yakın dönemde Türkmenistan'la özellikle Hazar Gölü'nde petrol yataklarının paylaşılması hususunda bir takım sıkıntıları vardı. Ankara araya girdi ve Ankara diplomasisi burada iyi bir Rol model, bir ağabey tırnak içinde ağabey e, kimliğiyle de e, hem Aşkabat hem e, Bakü'yü bir araya getirerek bu sorunu, bu yüzeysel sorunu hallettiler. İran'la hala sorunu devam ediyor. Aslında Azerbaycan'ın İran'la değil de İran'ın Azerbaycan'la sorunlu olduğunu görüyoruz. Çünkü Azerbaycan'ın bölgesinde güçlenmesi, özellikle ikinci Karabağ Savaşı'ndan sonra sahada aldığı güç, e, işgalci Ermeni güçlerinin kahraman Azerbaycan ordusu karşısında bu derece hızlıca çözülmesi Tahran yönetimini de telaşlandırdı, şaşırttı. E, yani e, Tahran için, Molla rejimi için Kafkasya'nın stratejisi, Kafkasya coğrafyası son derece önemli olduğu için burada kendisinden daha güçlü bir ülkeyi istemiyor İran. İran'ın Molla rejiminin e, bu bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan bu yana e, kurulduğundan bu yana aslında belirli bir e, politikası bu. Ama sadece Molla rejimini de yükleyemeyiz burada. Böyle bir şey de yapmayalım. Onun öncesinde Şah rejiminde de, Pehlevi döneminde de özellikle İran bölgedeki Azerbaycan Türkleri ve Anadolu Türklerinin birbirleriyle buluşması ya da bölgedeki Türk nüfusunun giderek yükselmesi, güçlenmesini ne Anadolu'da ne de Kafkasya'da e, çok istemez. Yani bu ölçülü olmak olmalı e, Tahran'a e, göre. O yüzden birçok kronikleşmiş sorunu var elbette Tahran'la Bakü arasında ama iki ülke şu anda temkinli politikaların devam ettirildiğini söyleyelim. Azerbaycan aynı şekilde biliyorsunuz bu yedi Ekim saldırılarından önce Türkiye ve İsrail arasındaki normalleşmenin de mimarları arasındaydı Sayın İlham Aliyev, onu da söyleyelim. Türkiye'nin bölge ve sınır komşularındaki bu ihtilaf konularını bir an önce halletmesi hususunda Bakü diplomasisinin Türkiye'ye, kardeş Türkiye'ye bu noktada desteklerini söyleyelim. Azerbaycan yüzünü Rusya ile ilişkileri çok derin, çok ileri olmasına rağmen yüzünü hep batıya dönmüştür. Kendi iç ve dış modernizasyonunu batıya olacak şekilde döndürmüştür. Azerbaycan Batı'nın askeri, istihbari, diplomatik ve sosyokültürel birçok platformunda da olduğunu ifade edelim. Şunu iddia etmiyorum, kesin bir şekilde söylemek istiyorum. Bu konuda mütevazı olamayacağım. Azerbaycan bulunduğu bölgede, Azerbaycan diplomasisi sadece Kafkasların parlayan yıldızı olmayacak. Koskoca bölgenin Akdeniz çanağına kadar uzanan ve yukarıda Karadeniz Azak'ı kucaklayan kocaman binlerce kilometre karelik alana hitap edecek bir parlayan yıldız olacağını da ifade edelim. Azerbaycan diplomasisini ve Azerbaycanlı kardeşlerimizin uluslararası e, küresel yönetişime katkısını da her geçen gün duymaya devam edeceğimizi ifade edelim. Bu nedenle dikkat ederseniz son dönemlerde gerek Birleşmiş Milletler, gerek Batı'nın birçok bölgesel kurumu ve Türkiye'de başta olmak üzere birçok iç işbirliği platformlarının Bakü'den geçtiğini de ifade edelim.
Türkiye için orta koridor son derece önemli. Türkiye, e, Azerbaycan ve e, Özbekistan'ı da kucaklayan orta koridor ve oradan Orta Asya'ya açılan orta koridor projesi son derece önemli. Ama sadece bu proje değil, Orta Asya'yı kucaklayan aynı zamanda bu Trans e, Afganistan e, projesi demir yolu hatlarından tutun enerji e, yollarına kadar birçok bölgesel diplomatik atılımlara kadar dönüp dolaşacağımız yer Bakü'nün olduğunu ifade edelim. Bakü aynı zamanda uluslararası biliyorsunuz deniz ticareti işletmeleri açısından Bakü deniz e, limanları, deniz ticaret limanlarında e, son derece bizim için e, önemli olduğunu yine e, söyleyelim. Yani aslında Bakü sadece diplomatik açıdan değil, enerji koridorları, ekonomik ticari işbirliği, e, bu e, koridor savaşlarının tam da kesişim noktasında olduğunu yine ifade edelim. Bu nedenle Batı için Azerbaycan ne kadar önemliyse ki Ukrayna Savaşı'ndan sonra, Rusya'nın Ukrayna işgalinden sonra Bakü'nün petrolü, doğalgazı, Bakü'nün enerji diplomasisi, e, efendim işte Ukrayna ve Rusya'nın dışında e, Batı'ya e, petrol, enerji sağlayacak alternatif güzergahlar, alanlar arasında Bakü nasıl önem kazanıyorsa önümüzdeki yıllarda da iki bin otuza kadar biz Azerbaycan diplomasisini hep duyacağız ve önümüzde göreceğiz. Elbette Türkiye, Azerbaycan'ın ve değerli kardeşlerimizin bölgesinde yükselmesini hep destekler. Bundan onur ve gurur duyarız. O yüzden el birliğiyle iki bin otuzlara kadar da Türk dünyasının yılı e, ilan edebiliriz e, şimdiden. Çünkü bununla ilgili birçok emare var. E, biliyorsunuz sadece Türkiye-Azerbaycan ekseninde değil, Türkmenistan, Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan çok iyi gidiyor. Bu noktada Türk Devletleri Teşkilatı'nı da unutmamak gerekiyor. Çünkü o da Türk devletlerin diplomasisini ve kendi Türk gücümüzü, bölgedeki Türk gücünün sosyolojik açıdan da yücelmesi açısından da bu gücün kurumsallaşması son derece önemli. Türk Devletleri Teşkilatı gerek işte Türkiye, Azerbaycan, Türkiye, Türkmenistan, işte Türkiye, Gürcistan, Özbekistan ve bölgeyi alan tüm şeylerde bu tarz işbirliği platformları Türk olsun olmasın bölgede barış ve istikrarı sağlayan birçok ülke açısından da son derece önemli. Çünkü bu tarz bölgedeki Kafkasya bölgesinde ve Trans-Kafkasya, Kafkasya'yı aşacak bölgede de bölge ülkelerinin birbirleriyle iletişimi ne kadar güçlü olursa, işbirliği platformları ve aralarındaki yönetişim ne kadar gelişirse bölgeye dış müdahalede o kadar iner. Örneğin Fransa, örneğin Rusya, örneğin A B D'nin de bölgeye müdahalesi o derece iner değerli arkadaşlar. Peki aslında ileride ben güzel bir Azerbaycan-Fransa ilişkileri de yapmak istiyorum. Boşluk bulduğumda, unutursam bazen mesajlarınızda bana bunu hatırlatın, olur mu? Hadi gelin kanalımızın sloganını bitirelim. Bu arada Ankara'da mis gibi kış güneşi var dedik.
Canımız başkentimiz Ankara'dan diğer canımız başkentimiz Bakü'ye de selamlarımızı, sevgilerimizi, saygılarımızı iletelim ve kanalımızın sloganıyla bitirelim. Bol okumalı günleriniz olsun. Hoşça kalın.